Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yurt dışından telefon alacaksanız dikkat etmelisiniz. Gelin detaylara birlikte bakalım. Yurt dışından getirilecek elektronik eşyaların bandrol bedelleri değiştirilmedi. Ticari ithalat maksadı dışında yurt dışından getirilecek televizyon, radyo, cep telefonu gibi görsel veya işitsel yayınları alabilen cihazlar için iki bin yirmi üç yılında tahsil edilecek bandrol bedelleri aynı miktarlarda uygulanmaya devam edecek. Karara göre söz konusu ürünler için iki bin on dokuz yılında yayımlanan Cumhurbaşkanı kararında yer alan euro cinsinden bandrol bedelleri gelecek yılda geçerli olacak. Bu kapsamda televizyon için sekiz seksen euro, radyo için bir iki euro, video için on sekiz euro, televizyon ağırlıklı birleşik cihazlar için dokuz yirmi euro, set üstü medya kutuları ve her türlü uydu alıcı için yedi euro, radyo ağırlıklı birleşik cihazlar için bir on sekiz euro, görsel ve işitsel yayınları alabilen diğer cihazlar için iki on beş euro, cep telefonları için yirmi euro, bilgisayarlar için ise on euro karşılığı Türk lirası bandrol bedeli alınacak. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararına geçmeden önce hatırlatalım. Yurt dışından telefon aldığınızda ve Türkiye'ye getirdiğinizde ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız şu anda sağ üst köşede bulunan kutucuğa tıklayarak bütün detaylarını öğrenebilirsiniz. Yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı şu şekilde. Ticari ithalat maksadı dışında yurt dışından getirilecek televizyon, radyo, video ve birleşik cihazlar ile görsel veya işitsel yayınları alabilen diğer cihazlardan iki bin yirmi üç yılında alınacak maktu ücretlerin yirmi üç on iki iki bin on dokuz tarihli ve bin sekiz yüz kırk bir sayılı Cumhurbaşkanı kararına yer aldığı şekilde tespit edilmesine üç bin doksan üç sayılı Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Gelirleri Kanunu'nun dördüncü maddesi gereğince karar verilmiştir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.